Merhaba herkese, sevgi ve saygılarımla başlıyorum. 15 Nisan itibarıyla bugün öğretmen atamalarıyla ilgili bir açıklamayı kabine toplantısında Cumhurbaşkanı yaptı. En son haliyle sizinle paylaşmak istiyorum hiç vakit kaybetmeden. 2024 KPSS ile 2025 yılında 15.000 öğretmen atanacak. 2025 Milli Eğitim Bakanlığı akademiye giriş sınavıyla da akademi eğitim merkezlerine 10.000 öğretmen alınacak. Toplamda 25.000 olarak açıklandı Cumhurbaşkanı tarafından bu sayı. Böylece birkaç gündür dünya gündemini Twitter'da işgal etmişti. Twitter'da dünya gündeminde yer almayı başarmıştı öğretmenler. 68.000 atama talepleri vardı ama şu anda dediğimiz gibi 25.000, bunun da 15.000'i 2024 KPSS ile. Konuyla ilgili olarak bakanlık tarafından yeni açıklamalar yapılacaktır. Gelişmeleri anlık olarak takip edip sizlerle paylaşacağım. Bildirimleriniz açık olsun. Görüşmek üzere, şimdilik hoşçakalın.